Eşit eşit operatörü kontrol operatörüdür. If dedik. A eşit eşit on sa şu işlem gerçekleşsin dedik. If yapısı kullandım. Burada mesela e, int a eşittir sekiz dedim. Else şu işlem gerçekleşsin dedim. Else system nokta out nokta print ln dokuz dokuz diyorum a. Ee, şimdi a'mız ona eşitse hiçbir şey yapmayacak. Değilse a'yı ekrana yazacak. Çalıştırdım. A'mız sekiz olduğu için ekrana sekiz yazdı arkadaşlar. Bu şekilde bu eşit eşit operatörünü kullanırken eşittirden farkı A'mız o değere eşit mi anlamına geliyor. Yani buradaki, yani buraya veli dersek velimiz ona eşit mi anlamına geliyor. Üstteki tek eşitlikte veliye sekiz değerini al, velinin içine koy anlamına geliyor.